Herkese merhaba, bugün sizlere bu sezonun şampiyonluğunda beklentilerin altında kalan son Süper Liga şampiyonu Trabzonspor ile ilgili bir haber sunuyoruz. Ancak takım şimdiden gelecek sezon için takviye düşünüyor ve Premier Lig'de bir hedef buldu. Öyleyse beğeninizi bırakın. Trabzonspor'u seviyorsunuz, çünkü burada her gün size ana Trabzonspor haberlerini getiriyoruz. Trabzonspor, şu anda Southampton'da forma giyen Mislav Orsic ile ilgileniyor. otuz yaşındaki Hırvat kanat oyuncusu, daha önce Dinamo Zagreb'de Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Beşika ile çalışmıştı. Trabzonspor, Orsic'i satın alma opsiyonuyla kadroya katmak istiyor ve Southampton oyuncuyu göndermek istiyor. Süreci bizzat yönetecek olan Başkan Ertuğrul Doğan, kısa süre içinde oyuncu ve menajeri ile görüşme gerçekleştirecek. Trabzonspor'un Orsic'in yanı sıra radarında bir oyuncu daha var, Artem Dovbyk. Dnipro ile sözleşmesi otuz bir Aralık'ta sona eren Ukraynalı golcü, teknik direktörüyle birlikte kendisini çok isteyen Trabzonspor'a haber gönderdi. Bordeaux Blues, geçen sezonun ortalarında Dovbyk ile sözleşme imzalamaya çalıştı ancak Dnipro kulübü teklifi kabul etmedi. Şimdi, sözleşmenin sona ermesi yaklaşırken, Trabzonspor oyuncuyla sözleşme imzalamak için yeni bir fırsat yakalayabilir. Trabzonspor'un transfer takvimindeki haberler bunlar. Takım kadrosunu yeni transferlerle güçlendirmek için çok çalışmaya devam ediyor ve Orsic ve Dovbyk'in gelecek sezonun kilit oyuncuları olmasını umuyor. Ey taraftarlar, Trabzonspor ne yapmak istiyor? Evet ya da hayır, yorumlarda görüşlerinizi belirtin, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Trabzonspor ile ilgili daha fazla haber için kanalımızı takipte kalın.